Evet, merhaba kıymetli gençler. dokuzuncu sınıfla ilgili konularımıza uzun bir süredir ara vermiştik. Fakat T Y T sınavının yaklaşıyor olması, artı dokuzuncu sınıfların da konularda epey ilerlemiş olması yeniden çekim yapmamız gerektirdi. Ee, şimdi e, dördüncü ünitemize geçiyoruz. Dördüncü ünitemiz maddenin halleri ünitesi. Maddenin hallerini biz dört ana gruba ayırıyoruz. Katı, sıvı, gaz ve plazma hali olmak üzere dört grupta inceliyoruz. Madde basınç ve sıcaklığa bağlı olarak doğada dört farklı halde bulunabilmektedir. Maddenin bir halden başka bir hale geçmesine ise hal değişimi adı verilmektedir. Şimdi her, hep beraber hal değişimlerinin isimlerini inceleyelim. Erime. Katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denmektedir. Örneğin katı haldeki suya biz ne diyoruz? Buz diyoruz. Buzun ısı alıp erimesi sonucu su oluşmaktadır. Katı haldeki sunun, pardon buzun, yani katı haldeki su derken H iki O'nun katı halinin, buzun ısı alarak sıvı hale dönüşmesine erime denmektedir. İkinci olarak donma. Sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek, yani ısısını kaybederek katı hale geçmesine donma denilmektedir. Örneğin H iki O eğer sıvı haldeyse, yani su halindeyse, ısısını kaybedip ısısını çevreye yayıp kendisi katı hale geçerse, buz haline geçerse bu olaya biz donma adını vermekteyiz. Buharlaşma, maddenin sıvı haldeyken ısı alıp gaz haline geçmesine denilmektedir. Örneğin su sıvı haldeyken ısı alır ve suyun gaz haline geçerse bu olaya biz buharlaşma diyoruz. Buharlaşma sırasında maddenin ısı alması gerekmektedir. Yoğuşmaya bakalım. Gaz halindeki bir maddenin ısısını kaybederek sıvı hale geçmesine de yoğuşma denilmektedir. Örneğin gaz halindeki H iki O ısısını kaybetti, ısısını çevreye yaydı. Gördüğünüz gibi ürünler tarafına yazmışız ısıyı. Yani ısı almadı, ısı yaydı bu anlama gelmekte. Isısını kaybetti, içindeki ısıyı kaybetti, çevreye yaydı ve sıvıya dönüştü. Gazın ısısını kaybederek sıvıya dönüşmesine yoğuşma adını vermekteyiz. Diğer bir hal değişim türümüz ise süblimleşmedir kıymetli gençler. Süblimleşme de katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmeden katının ısı alıp direkt gaz haline geçmesidir. Örneğin su katı haldeydi, ısı aldı, sıvı hale geçmeden direkt eğer gaz haline geçerse bu olaya ne diyoruz? Süblimleşme adını veriyoruz.
Sonra krağılaşma geliyor. Krağılaşma da süblimleşmenin tam tersi. Gaz halinde bulunan bir maddenin sıvı hali es geçerek direkt katı hale geçmesine krağılaşma adı verilmektedir. Ve krağılaşma sırasında yine ısı kaybedilir, ısı çevreye yayılır. Örneğin yine bakalım, su gaz halindeydi diyelim. Aşırı derecede soğudu birdenbire ve direkt katı hale geçti sıvı halini es geçerek. Bu hale biz ne diyoruz? Krağılaşma hali adını veriyoruz. Zaten Erzurum gibi işte soğuk bir takım memleketlerde havada bulunan nem ya da insan cildinin üzerinde bulunan nem sıvı hale geçmeden direkt kırağı haline geçebiliyor. E, su buharı direkt e, kırağı haline geçtiğinde kaşlarında, saçlarının üstünde kişilerin e, kar tanecikleri oluşabiliyor krağılaşma sonucunda. Demek ki e, gaz halindeki bir maddenin e, soğuk, aşırı soğuk sebebiyle ısısını kaybederek direkt katı hale geçmesine biz krağılaşma adını veriyoruz. E, bir de iyonizasyon ve deiyonizasyon adı e, verilen iki tane hal değişimi söz konusu. İyonizasyon ise plazma haliyle ilgili bir durum. Gaz halindeki bir maddenin ısı alarak plazma haline geçmesine biz iyonizasyon adını veriyoruz. Tabi burada plazma hali nedir diye hepiniz çok merak ediyorsunuz. Plazma hali şudur: gaz halindeki bir maddenin elektronlarının kendisinden ayrılması, aynı ortamda hem atomların hem iyonların hem elektronların bulunması haline biz plazma hali diyoruz. İşte gaz halindeki bir maddeden işte birkaç elektronun ayrılması için enerji gerektiği için gaz halinden plazma haline geçişte ısı alınmaktadır. Gaz ısı alarak iyonizasyona uğrar ve ortamda artık gaz olarak hem atom hem molekül hem iyonlar hem de elektronlar ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Peki deiyonizasyon nedir? Deiyonizasyon da iyonizasyonun tam tersidir. Plazma halinde bulunan bir maddenin ısısını kaybederek yeniden gaz haline geri dönmesidir. Mesela plazma halindeydi, ısısını çevreye yaydı, yeniden eski gaz haline, atomlar haline, nötr atomlar haline dönüştü. Buna da deiyonizasyon adını vermekteyiz. Şimdi hal değişiminin günlük hayat açısından çok çok önemi bulunmaktadır. Özellikle suyun hal değişiminin insan yaşamı açısından, çevre ve doğa açısından büyük derecede önemi vardır. Bakalım suyun önemi nerede ortaya çıkıyor? Su donduğunda hidrojen bağları sebebiyle hacmi yükselmektedir. Evet, belli bir dereceye kadar normalde diğer maddelerin tamamında soğuduklarında yoğunlukları artarken ve hacimleri azalırken su donduğunda bunun bir tersi olay gerçekleşmekte. Hidrojen bağları moleküllerin birbirlerine yaklaşmasını ve istifleşmesini engellediğinden ötürü su donduğunda hacminde bir genişleme, katı halinde yoğunluğun azalması söz konusu olmaktadır.
Bu da yoğunluğun düşmesi buzun suyun üstünde yüzmesine sebep olmaktadır. Dolayısıyla nehirlerde, göllerde, bir takım denizlerde ne oluyor? Buz tabakası suyun yüzeyinde kalıyor yoğunluğu daha az olduğu için. Yüzeyde kalması da altta balıkları ve denizaltı canlılarını, sualtı canlılarının sıcak bir ortamda bulunmasını sağlıyor. Çünkü yüzeydeki buz onlar için bir yalıtkan görevi yapıyor. Böylece altta balıklar ve diğer canlılar rahat bir şekilde yaşamış oluyorlar. Ayrıyeten suyun bizler açısından diğer bir önemi de güneş ışınları denizlerdeki, göllerdeki suları buharlaştırıyor. Böylece bulutlar oluşuyor. Bulutlar da rüzgarlar yardımıyla sürükleniyorlar ve soğuk hava tabakasıyla karşılaşıyorlar. Soğuk hava tabakasıyla karşılaşınca yoğuşuyorlar. Enerjisini yitiriyor su buharı ve yeniden sıvı olarak yeryüzüne düşüyor. Yağmur olarak, kar ya da dolu olarak düşüyor. Bu olaya biz ne diyoruz? Su döngüsü diyoruz. Burada iki olay gerçekleşiyor. Hem buharlaşma hem de yoğuşma olayı gerçekleşmiş oluyor kıymetli gençler. Yine insan vücudu açısından da suyun çok ama çok önemi bulunmaktadır. İnsan vücudunun da yaklaşık olarak yüzde elli beşi ile yetmiş beşi arası kişiden kişiye değişiyor. Sudur. Su vücutta birçok görevi üstlenmektedir. İleride bunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Örneğin besinlerin sindirimi sırasında, besinlerin bağırsakta emilimi sırasında, işte vücut ısısının dengelenmesi konusunda, eklemlerde kayganlığın sağlanması, organ ve dokular için sıvı ortam sağlanması, atık maddelerin böbreklerden atılması ve böbreklerin çalışması, yine terleme yoluyla yapılan boşaltımda bunların tamamında su ana madde olarak kullanılmaktadır kıymetli gençler. Ayrıca su bitkilerin büyüyüp gelişmesi için de çok önemlidir. Çünkü bitkiler topraktaki bir takım mineralleri, bir takım vitaminleri ne yapıyorlar? Ee, kökleriyle suyla birlikte vücutlarına alıyorlar ve su sayesinde en uçtaki yapraklarına kadar iletmiş oluyorlar. Bu yüzden bitkiler açısından da su çok önemlidir. Su atmosferin de nemli olmasını sağlamaktadır. Atmosferin nemi çok önemlidir bizler açısından. Hem cildimizin, hem göz içlerimizin, hem burun içimizin ve solunum yollarımızın kurumaması için havada bir miktar nem bulunması gerekir. Çok kuru havalarda insanların göz içleri kuruyabilir. Yine soluk boruları ve burun içleri kuruyup kanayabilir. E, o yüzden havanın nemi bizler için çok ama çok önemli. Endüstride de hal değişiminin bir takım önemli yönleri bulunmakta. Çok yararlanılmakta endüstride hal değişiminden. Örneğin L P G, likit petrol gazı olarak bilinen gaz, doğal gazdan ya da petrolün damıtılması sonucu petrol rafinerisinden elde edilen bir gazdır. Normalde gazdır ancak basınç altında bir miktar soğutularak sıvılaştırılabilir. Sıvılaşınca da kolayca taşınır hale gelir ve kolayca depolanabilir hale gelir. Ama yanıcı ve parlayıcı bir madde olduğu için depolandığı yerlerde ve taşındığı yerlerde üstün güvenlik önlemleri alınması gerekmektedir. L P G'yi bizler araç yakıtı olarak ısınmada, pişirmede kullanmaktayız.
Ee, sera gazı salınımı açısından L P G temizdir kıymetli gençler. Yani kömür gibi, odun gibi bir takım yakıtlar kadar ya da benzin gibi yakıtlar kadar havayı kirletmez. Bir miktar temizdir onlara göre. Ve karbondioksit oranı diğer yakıtlara göre yine düşüktür ve yüksek enerji vermektedir. Bu yüzden kullanım açısından oldukça uygundur diğer yakıtlara, fosil yakıtlara göre. L N G'ye gelince, L N G de yine likit doğal gazdır. Ee, yer altından çıkarılan doğal gazın bir miktar temizlenmesiyle elde etmektedir, elde edilmektedir. Yine sıvılaştırılabilmektedir basınç altında. İçerisinde metan gazını, işte etan gazını, propan gazını ve bütan gazını, C dört H on olarak bütan gazını bulundurmaktadır kıymetli gençler. Doğal gazın sıvılaştırılmasıyla elde edilmektedir. yüzde doksanı da metandır. E, hacmi doğal gaza göre altı yüz kat azdır sıvılaştırıldığı zaman. E, boru hatlarıyla ve tankerlerle, gemilerle taşınabilir sıvılaştırıldığı zaman yine. L N G soğutma sırasında içindeki yakıt olmayan zararlı bir takım gazlardan ayrıştırılır. İçinde mesela karbondioksit varsa, içinde nem yani su varsa, bunlardan yine S O iki gibi, kükürt dioksit gibi, azot dioksit gibi zararlı bir takım gazlar varsa, e, soğutma sırasında bu gazlardan tamamen arındırılır. Arındırıldığı için enerji verimi yüksek olur ve aynı zamanda doğayı da, e, diğer fosil yakıtlar kadar yine kirletmez. E, doğal gaza göre daha temizdir arındırıldığı için yüksek enerji verimi bulunmaktadır. Nerelerde kullanılır L N G? Metal ve seramik sanayide ısıtma malzemesi olarak, elektrik üretiminde yine ısıtıcı malzeme olarak, sıcak hava ve kızgın yağ elde etmede kullanılmaktadır. Pişirmede, kurutmada ve fırınlamada kullanılmaktadır. Yine evlerin ısıtılması gibi şeylerde de kullanılmaktadır. Karbondioksit gibi bazı gazlar da sıkışma, genleşme özelliğine sahiptirler. Bu gazlar da itici gaz olarak kullanılmaktadırlar. Mesela, e, boğaza sıkılan ya da buruna sıkılan ya da vücudun değişik yerlerine sıkılan sprey bir takım ilaçlar var. Bu sprey ilaçlarda yine karbondioksit itici gaz olarak kullanılabilmekte. Deodorantlar var, parfümler var, bazı böcek ilaçları var. Bunlar da itici gaz olarak işte düğmesine bastığımız zaman, başındaki ucuna bastığımız zaman püskürerek içindeki sıvının çıkmasını sağlayan onun içerisinde bulunan karbondioksit gibi itici gazlardır. Yine karbondioksitin hal değişimi özelliklerinden ya da sıkışma genleşme özelliklerinden yararlanılmaktadır bunlarda. Ayrıca sıcak hava balonlarını düşündüğümüz zaman yine sıcak hava balonlarında gazların bir takım özelliklerinden yararlanılmaktadır. Gazın ısınmayla genleşmesi, soğuduğunda büzüşmesi gibi özellikler sıcak hava balonlarında hareketi sağlayan önemli özelliklerden bir tanesidir. Yine araçların fren sistemlerinde, fren sistemlerinde bazı gazlar kullanılmaktadır. Klima ve buzdolabı gibi bir takım soğutucularda da E, buharlaşırken çevreden ısı alan, yani kendisi buhara geçerken çevresini soğutan maddeler. Bunlara biz soğutucu akışkanlar diyoruz. E, klima, buzdolabı gibi şeylerde bunlar kullanılmaktadır. Yine otoboyama sistemlerinde, e, bu gibi yerlerde bol bol ne yapılmakta? E, gazların bazı özellikleri, hal değişiminin bazı özellikleri kullanılmaktadır. Bir de havadan azot eldesi diye bir konumuz var. Havadan azot, oksijen nasıl elde ediliyor da tüplere koyuluyor? E, biliyorsunuz havanın yüzde yetmiş sekizi e, azottan oluşmaktadır. yüzde yirmi bir oranında da oksijen bulunmaktadır. E, ve yüzde bir oranında da diğer gazlardan e, bulunmaktadır havada. Peki havadan azot nasıl elde edilmektedir? İlk önce hava atmosferin kırk katı kadar basınçta, yaklaşık olarak kırk atmosferlik basınçta alınmakta ve tamponlar aracılığıyla ne yapılmakta? Sıkıştırılmaktadır. Pistonlar aracılığıyla sıkıştırılmaktadır. Daha sonra sıkıştırıldıktan sonra eksi iki yüz santigrat derecelere kadar soğutulmaktadır. E, soğutulduğunda eksi iki yüze e, burada azot ve oksijen e, gaz haline geçmekte. Fakat havanın içerisinde bulunan karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit gibi bir takım gazlar katı halde kalmaktadırlar. Onlar katı halde kaldıkları için üzerindeki sıvı akıtılarak ne yapılmakta? Kurtarılmaktadır. Böylece bir miktar saflaştırma yapılmış olmaktadır. Daha sonra tüplere alınmaktadır kıymetli gençler. Bir miktar basınçta azaltma yapıldığında azot e, gaz haline geçmekte, oksijen ise sıvı halde altta kalmaktadır. E, böylece havadan e, azot ve oksijen ayrılmış olmakta. Azot gaz olarak, oksijen de sıvı olarak elde edilmiş olmaktadır kıymetli gençler. Azot buharlaşarak sistemden ayrılmaktadır. Tekrar şöyle bakacak olursak havayı aldık, pistonlar aracılığıyla sıkıştırdık kırk atmosfer basınçta ve sıvılaşmasını sağladık ve bir miktar soğuttuk. Bu soğutmanın sonucunda içindeki işte karbondioksit ve su gibi bir takım maddeler katı halde kaldılar ve ayrıştılar. Daha sonra sıvı kısmında azot ve oksijen vardı. Onları başka tüplere aldık. O tüplerde de basıncı bir miktar azalttık ve bir miktar da ısıtma yaptık. Azot direkt gaz haline geçti. E, oksijen hala daha sıvı kaldı. Oksijenin e, gaz haline geçme sıcaklığına getirmedik sıcaklığı. E, bunun sonucunda oksijen sıvı olarak, azot da gaz olarak elde edilmiş oldu kıymetli gençler. Evet, bundan sonraki dersimizde de katıları, sıvılar, gazların özelliklerini işleyeceğiz hep birlikte. Görüşmek üzere, hoşça kalın.